Koronavirüs dünya çapında yayılmaya devam ederken herkes endişeli durumda. Peki koronavirüs bizi nasıl hasta eder ve virüsten korunmak için bağışıklık sistemimizi nasıl güçlendirebiliriz? Aslında virüs denilen şey canlı ile ilgili genetik madde taşıyan çok küçük bir hücredir. Virüsler vücudumuza girdiklerinde genellikle bağışıklık sistemimiz onları tanır ve yok eder. Koronavirüs ağız ve burundan vücuda girdiği zaman ilk olarak akciğerlere yerleşir ve burada üremeye başlar. Virüs akciğer hücrelerimize bağlandığında genetik bilgilerini taşıyan maddeleri enjekte etmeye başlar. Genetik bilgileri taşıyan maddeler hücrelerimize girdiği zaman hücrenin kontrolünü ele geçirirler. Virüs kontrolünü ele geçirdiği hücreye yeni virüsler üretme emrini verir. Hücre içinde çok sayıda virüs üretildikten sonra hücre patlar ve etrafa çok sayıda yeni virüs yayılır. Oluşan bu yeni virüsler diğer hücrelerimize gidip aynı şeyi yaparlar ve bu şekilde hastalıklı hücre sayısı kısa bir süre içinde katlanarak artmış olur. Tabi virüsler vücudumuzda çoğalırken bağışıklık sistemimizin de eli armut toplamaz. Bağışıklık sisteminin görevi vücudumuzu tıpkı askerler gibi savunmaktır. Vücutta yabancı hücrelerin olduğu fark edildiği zaman hemen çok sayıda bağışıklık hücresi bu bölgeye gönderilir. Ancak bağışıklık sistemindeki hücreler de birer hücre olduğundan koronavirüs onlara da bulaşır. Bu durum vücudumuz için çok sakıncalı bir duruma neden olur. Virüs vücutta karışıklık yaratır ve bağışıklık sistemi hem yabancı hücrelere hem de kendi hücrelerimize saldırmaya başlar. Bu nedenle akciğerlerimizde tam bir savaş durumu hakim olur. Tıpkı savaş yapılan bölgedeki binaların hasar görmesi gibi akciğer hücrelerimiz de çıkan bu savaştan zarar görmeye başlar. Ancak bağışıklık sistemimizi yenmek o kadar da kolay değildir. Çoğu kişide koronavirüsün yarattığı bu karışıklık fazla sorun yaratmadan ortadan kaldırılır. Bağışıklık sistemindeki hücreler düzgün çalışmaya başlar ve akciğeri virüslerden temizler. Ancak bazı kişilerin vücutları bu durumu hemen atlatamayabilirler. Koronavirüse yakalanan kişilerin yaklaşık %20'sinde akciğerlerde zatürre denilen bir durum ortaya çıkar. Zatürre basitçe akciğerlerde iltihap oluşmasıdır. İltihaplanan akciğerler yeterli oksijen alamadıkları için nefes darlığı ortaya çıkar ve hastalar solunum cihazına ihtiyaç duyabilirler. Peki bağışıklık sistemimizin güçlenmesi ve koronavirüsle daha iyi savaşması için neler yapabiliriz? Koronavirüsü yenmenin en etkili yolu öncelikle ona yakalanmamak ve başkalarına bulaştırmamaktır. Bu yüzden dışarı mümkün olduğunca çıkmamalı ve insanlarla aramıza mesafe koymalıyız. Ayrıca ellerimizi çok iyi yıkamalı ve ağzımıza burnumuza götürmemeliyiz. Yediğimiz besinleri oksijenle yakıp enerji üretiriz. Bu sırada tıpkı yanan bir sobadan küllerin çıkması gibi vücudumuzda da atık maddeler oluşur.
Bu maddeler oksitlenmiş haldedir ve hücrelerimiz için zararlıdır. Antioksidan denilen ve hep duyduğumuz maddeler ise bu zararlı maddeleri zararsız hale getirirler. Bu yüzden antioksidanlar vücudumuzun düzgün çalışması için son derece önemlidir. Özellikle üzüm, böğürtlen, pancar gibi koyu renkli meyve ve sebzelerde yüksek antioksidan bulunur. Ayrıca zencefil, sumak gibi baharatlarda da çok yüksek miktarda antioksidan vardır. Mevsimindeki meyve sebzelerden bol bol yemek bağışıklık sistemimiz için oldukça faydalıdır. Uyku vücudumuzdaki sistemler için en önemli şeylerden biridir. Düzenli uyku sayesinde hormon sistemimiz daha düzgün çalışır ve bağışıklık sistemimiz güçlü olur. Uzun süre uykusuz kalırsak bağışıklık sistemimiz güçsüz düşer ve hastalıklara dirençsiz hale geliriz. Sigara içmek akciğerlerdeki hücrelere zarar verdiğinden ve bağışıklık sistemini güçsüzleştirdiği için vücudumuzu koronavirüse karşı daha güçsüz hale getirir. Uzmanlar şu ana kadar olan vakalarda sigara içen kişilerin içmeyen kişilere göre hastalığı çok daha ciddi geçirdiklerini söylüyorlar. Stres yaşadığımızda vücudumuz stres hormonu olarak da bilinen kortizol hormonu salgılar. Bu hormon uzun süre salgılandığı zaman bağışıklık sisteminin üzerinde baskılayıcı bir etki oluşturur. Bu yüzden bizi strese sokan şeylerden uzak durmak ve kendimizi daha rahat hissetmemizi sağlayan şeyler yapmak bağışıklık sistemimiz için çok önemlidir. Vücudumuzda yeni hücrelerin üretilmesi ve var olan hücrelerin korunması için protein çok önemlidir. Çünkü hücrelerimizin yapısı büyük oranda proteinlerden oluşur. Bu yüzden protein ağırlıklı beslenmek yeni bağışıklık hücreleri üretmek için son derece gereklidir. Hasta olduğumuzda bu yüzden tavuk çorbası içmek iyi gelir. Kefir ve ev yapımı yoğurt gibi mayalı besinlerin içinde vücudumuz için oldukça faydalı olan iyi bakteriler bulunur. Probiyotik denilen bu bakteriler yediğimiz besinleri daha iyi sindirmemizi ve bağışıklık sistemimizin güçlenmesini sağlar. Bu yüzden bol bol probiyotik besin tüketmek vücut direnci açısından önemlidir. Egzersiz yapmak vücudumuzdaki inflamasyonu azaltacağı için bağışıklık sisteminin daha iyi çalışmasını sağlar. Ayrıca egzersiz sırasında salgılanan hormonlar mutluluk seviyemizi arttırmamıza yardımcı olur. Evdeyken hareketsiz kalmamak adına ufak egzersizler yapmak bizim için oldukça faydalı olacaktır.